Selamünaleyküm. Sayın Divan, kıymetli Hazirun, OF Teşkilatımızın Aralık ayı seçim işleri birim raporunu arz ediyorum. Geride bırakmakta olduğumuz 2022 yılını seçimlere hazırlık yılı olarak ilan etmiş, bu kapsamda 68 mahallemizdeki toplam 140 sandıkta birer baş müşahit ve beşer müşahit atama çalışmalarına başlamıştık. Aralık ayı sonu itibariyle 116 baş müşahit, 277 baş müşahit görevlendirmeleri tamamlanmıştır. Ayrıca sandık bölgesi toplantılarımızda da başlamış olduk. Bu toplantılarımızda her seçmen tek tek irdelenmekte, öncelikle çalışma yapılabilecek seçmenler tespit edilmektedir. Malumunuz üzere seçime 6 aydan daha az bir kısa süre kaldı. Ülkemiz yavaştan da seçim atmosferine girmektedir. Seçim sandığına girildiğinde sandık bölgesi çalışmalarında belirlenen seçmenlere yönelik nokta çalışmaları yapılması planlarımız içerisindedir. Bu seçim bölgesi toplantılarında sizlerden de hem katılım hem de katkı sağlamanızı bekliyoruz. Gayret bizden, takdir Allah'tandır diyerek toplantımızın ve yaptığımız çalışmaların hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Esselamu Aleyküm.